Diş... <laughs> Dişlerini bile düşündük. Daha ne yapalım ha? <laughs> Artık tek yapman gereken doğru zamanda bu işi temiz temiz halletmek. Adamı buraya kapattın mı gerisi kolay. Hatta diyorum ki acaba şu duvara şöyle kocaman büyük harflerle hoş geldin pislik mi yazsak ne dersin? Yapmayacağım. Yapmayacağım, bu sefer olmaz. Bu sefer olmaz. Niye olmazmış? He? Annem mi kızar? E söylemeyiz olur biter. He? Hayır. Ceylan'ı kaybederim. Ama beni kazanırsın. Hem ben seni hiç terk etmem. Hiç üzmem. Ne dersin? Yapmayacağım. Yapmayacağım. Ben artık böyle biri değilim. Yapmayacağım. Hadi ya. Bunları kim hazırladı o zaman? Gülben mi? O adamı buraya kapatmazsan ne olur biliyor musun? Ceylan'ı senden alır. Hatırla. Nasıl gülüşüyorlardı? Ha? Hatırla. Adam iyi yere dükkan açmış. O kızla evlenen yaşlanmaz. <laughs> İstemiyorum, yapmayacağım! Yapmayacağım! İstemiyorum! Ceylan'ı alacakmış benden, alamaz! Yapmayacağım!
Yapmayacaksın. Merak etme.
Durdursana onu, koşsana peşinden! Koş! Aç şunu, aç dedim, aç!
Açamam biliyorsun. Senin iyiliğin için.
Bana bak, ablam yalnız kalamaz biliyorsun sen de. Aç şunu!
Yalnız kalmayacak, merak etme. Sakinleşene kadar buradasın.
Sağ ol ya. Çok makbule geçti, sağ ol. <laughs>